Escon Enerji Türkiye'nin ilk enerji hizmet şirketi olarak iki bin dört yılında faaliyete geçti. Biz ağırlıklı olarak endüstri işletmelerle çalışıyoruz. Onların enerji maliyetlerinin azaltılması, enerji tüketimlerinin azaltılması ve yeni dönemde biliyorsunuz tüm dünya karbon nötr ekonomiye geçiş sağlıyor. O noktada yeşil dönüşüm yolculuklarında onlara yol arkadaşı olma üzerine faaliyet gösteriyoruz. Bugün Türkiye dışında on iki farklı ülkede faaliyet gösteriyoruz. Yine Türkiye dışında Dubai'de bir ofisimiz var. Singapur'da da bir operasyonumuz başladı bu sene itibariyle. Önümüzdeki senede bir aksilik olmazsa Almanya'dan Avrupa'ya hizmet vermeye başlayacağız. Bizim ana iştigal sahamız dediğim gibi enerji tasarrufu, enerji verimliliği ve devamında yenilenebilir enerji. Çünkü hani biraz önce söylediğiniz konjonktürel gelişmelerle artan enerji fiyatlarıyla tüm dünyada endüstri işletmelerin maliyetleri çok ciddi oranda arttı. Ve burada hem karbon nötr ekonomiye geçişte hem bu maliyetlerin kontrol altına alınmasında hani işletmelerin sürdürülebilir enerji yönetimi uygulamaları gerekiyor. Bu da genelde üç aşamalı bir konsept. Biz bunu söylüyoruz. Birincisi tasarruf, yani bir bilinç seviyesinin arttırılması, operasyonel davranışların iyileştirilmesi, hane halkına indirirsek diş fırçalarken musluğu kapatmak gibi düşünebilirsiniz. İkincisi verimlilik, daha verimli ekipmanlara yatırım yaparak geçme ama buradaki yatırımlar genelde kendini iki senede ödeyen yatırımlar, üç senede ödeyen yatırımlar oluyor endüstri işletmelerde. En son bu azalttığımız enerjiyi de yenilenebilir enerji kaynaklarından tedarik ederek, fosil yakıtları elektrifikasyonla dönüştürerek, bunu da yenilenebilir enerji kaynaklarından sağlayarak hem işletmemizin enerji maliyetlerini olası gelecekteki risklere karşı güvence altına almış oluruz, sigortalamış oluruz, biz etkilenmeyiz. Hem de karbon nötr ekonomiye geçişte hani bu asıl emisyonların kaynağı olan tüketimleri minimize etmiş oluruz diye düşünüyoruz ve bu noktada faaliyetlerimizi arttırarak devam ediyoruz diye özetleyebilirim.